Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte ekipmanlar için bir katman listesi gerçekleştireceğiz. En iyi ekipman hangisi, en cacık hangisi, bunların sıralamasını yapacağız. Videomuza like atıp kanalımıza abone olsanız çok mutlu olurum. Hızlı bir şekilde sezonun son gününde paylaşmak istiyorum. Savaş günlüğümüzde bir tane firemiz var. 311 patlattık. Bir tane %97'de kaldık. Defans olarak bir tane 2 yıldızımız var. Şu an artıda kapatacağımız garanti. Ama 4 tane kalan savaştan da inşallah savunma anlamında başarılı sonuçlar elde ederiz ve güzel bir sıralamada kapatırız diyelim. Ekipman katman listesine geçmeden önce sponsorumuzun hafif bir reklamı var. Hemen onun paylaşımını yapacağız. Bu da zaten son reklamımız olacak arkadaşlar. Haziran sezonunun tamamlanmasıyla birlikte sponsorluk anlaşmamızı da bitirdik. Artık Hesap.com logosu olmayacak arkadaşlar. Bu bölgeye isterseniz reklam verebilirsiniz, sponsorluk yapabiliriz. Bu teklifleriniz için de bana Instagram DM'den yazabilirsiniz. Haydi devam edelim. Sizlere hızlıca sponsorumuz hesap.com.tr'den bahsetmek isterim. Arkadaşlar öncelikle yoruma sabitlemiş olduğum bir kayıt linki var. Bu kayıt linkine tıklayarak ücretsiz bir şekilde üyeliğinizi oluşturursanız bana gerçekten büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Bunun yanı sıra size de PUBG Mobile, Valorant, LoL gibi başta olmak üzere bütün oyunlarla ilgili oyun içi satın alımları mevcuttur. Bunları çok daha uygun bir fiyata hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Dostlarım, ekipman katman listemiz ekranlarda. Şimdi en iyi ekipman S'de. Bir altında A olacak, orta derece B olacak, ortanın altı C, en kötüsü de D. Burada kendi fikirlerimi, kendi yorumlarımı katarak ekipmanları sıralayacağım. Sizler de lütfen kendi yorumlarınızı belirtin. Bence şu ekipman A değil de S olmalıydı ya da C değil de D olmalıydı gibi gibi. Buradaki videomuzu izleyerek istediğiniz elinizde olmayan ekipmanları da buradaki en güçlü verime göre alabilirsiniz. Buradaki tercih de sizlerin. Bana güveniyorsanız uygulayın ama güvenmiyorsanız uygulamayın. Bence güvenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Devok'la başlangıç yapalım. Devok kraliçenin güzel bir ekipmanı ama yani çok verimli bir şey değil. Şimdi benim tercihim açıkçası kesinlikle kraliçede aksiyon figürüyle aynıdır. O yüzden Devok'u genellikle kullanırsam görünmezlikli bir düzen varsa görünmezliği açmak için kullanırım. Ya da ejder saldırısı yapıyorsam püskürtücü temizliği için kullanırım. Bazı arkadaşlarımız ordusuna yol açmak için dış tarafa Devok attığı da oluyor. Tabii o da mantıklı ama benim için Devok yani bence B1 ekipmandır. Orta derecedir yani. Çünkü genellikle şu an zor mod falan baktığınızda arkadaşlar ekipmanlar şöyle daha verimli. Fazladan asker çıkartma, fazladan kahraman çıkartma. Yani ekstra fazla bir asker muhabbeti olması lazım. Mesela yılan bilekliği gibi falan, anladınız mı? Bu tarz ekipmanlar zor modda özellikle çok daha fazla kullanılıyor. Aksiyon figürü kesinlikle S arkadaşlar. Hiç düşünmeye gerek yok. Kraliçenin, hatta şu an oyunun en güçlü ekipmanlarından bir tanesi. Ölmüyor abi. Çıkarttıkları aksiyon figürünün Canının düşürülmesi gerekiyor. Çünkü normal modda ölümsüz bir dev var önümüzde. Zor modda tamam eriyor ama normal modda gerçekten saçma sapan bir tanklaması var. O tanklama yaparken yanındaki askerler ölmüyor bile. O yüzden S'ye koyduk. Şimdi elektro çizme. Elektro çizme de kesinlikle tartışmasız S'de. Şu an yani elektro çizme kullanmadan saldırı yapan neredeyse yok diyebilecek kadar az pozisyonda. Çünkü herkes şampiyon yürütüyor. Şampiyon yürütmese bile çok verimli. İskelet miskelet artık uğraşmıyorsunuz. Eskiden şampiyon ilerleyemiyordu. İskeletlere takılıyordu. Artık elektro çizme var abicim. İskeletlere takılmıyor. Direkt yanında yürürken zaten korkudan ölüyorlar. O yüzden direkt S'ye koyduk. Bu iki ekipman şu an oyunun bence en güçlü iki ekipmanı diyebilirim. Roket mızrağa gelelim. Roket mızrak kullanımı güzel ama ben genellikle şampiyonda tilki tercih ettiğim için şampiyonda tilki ile birlikte roket mızrak muhteşem verim vermiyor. Şampiyon uzaktan roket mızrakla sıkarken tilki ön taraftan koşuyor arkadaşlar. Böyle bir problem var. Ama roket mızrağı kullanıyorsanız tilkiyi bağlamadan güzel verim veriyor. Ama bence S'lik bir ekipman değil. Benim tercihim A'dan yana olacaktır. Lav balon kuklasına gelelim. Eski zamanlarda hiç kullanılmıyordu. Şimdi biraz biraz ejder saldırısında kullanımı hakim. Yani bir yandan Minyon Prens'in kara tacı gelmesiyle birlikte hafiften kullanılabilir oldu ama benim gözümde yine bu ekipman D arkadaşlar. Kesinlikle buff gelmesi gereken bir ekipman ve asla efsanevi bir ekipman değil yani. Efsanevi bir ekipman böyle olmaz abi. Aksiyon figürü gibi olur. Önde ölümsüz olur. Bu gidiyor pat ölüyor yani, neredeyse güdümlü falan gelince yarı canından fazlası gidiyor arkadaşlar. Donmuş oka gelelim. Donmuş ok bir zamanların en güzel ekipmanlarıydı. Dev eldivenle birlikte gelmişti ama ondan sonra gelen ekipmanlar o kadar güçlü çıktı ki donmuş okun da verimi baya baya düştü. Düşük belediyelerde kullanılıyor ama üst belediyelerde çok fazla kullanımı yok. Çünkü kraliçede aksiyon figürü ayna varken birine özellik bastığınızda aksiyon figürü ayna çıkıyor. Fazladan iki kahraman daha geliyor. Bir tane dev geliyor. Donmuş oka baktığınızda savunmayı yavaşlatıyor. Baktığınızda buzul morsuyla aynı görevi yapıyor yani donmuş okta. O yüzden ben bunu C'ye atıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim hayat taşına. Hayat taşı bir aralar çok güçsüzdü. Sonradan bir buff aldı. Ondan sonra binici madenci saldırısında hatta ve hatta tazı balonda da kullanılır oldu. O yüzden benim tercihim hayat taşında B'dir arkadaşlar. Yani genel olarak kullanılabilir bir ekipman. Hemen gelelim. Buradaki görünmezlik şişesi, yani görünmezlik şişesi kraliçenin önündeki ekipmanlardan dolayı asla kullanılabilecek bir pozisyonda değil. Tamam, görünmezlik sağlıyor. Eyvallah, işi yaptırıyor ama hani eskiden kraliçe yürüyüşü falan yapılırken kullanılıyordu. Niye? Ekipman yoktu abicim. Yani benim aslında içimden geçen bunu D'ye koymak. Yani D'ye koyarsam büyük ihtimal düşük belediyedeki çoğu kişi beni linçleyecek. O yüzden C'ye mi atsam diye düşündüm ama yok ya, hakkı neyse ben onu vereyim. D'ye koydum arkadaşlar. Gelelim deprem çizmelerine. Deprem çizmesiyle birlikte dikenli top muhteşem bir verim veriyor arkadaşlar. Bu tartışmasız bir konudur. Ama hani tek başına kullanılabilecek bir ekipman olarak baktığımızda dikenli top olmadığında orduya güzel yol açıyor, ediyor falan filan ama ekstradan çok fazla bir verimi olmadığını düşünüyorum. Ya A'ya koyacağım ya B'ye koyacağım. Bu konuda birazcık kararsızım. Açıkçası A'ya koyalım hadi ya. Hadi A'ya koyalım. Gönlü kırılmasın. Biz de aktif olarak kullanıyoruz sonuçta. Gelelim şampiyonun bu ekipmanına bak. Adını bile unuttum. Taş mıydı neydi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Ya bu da hiçbir vasfı yok. Bunu kesinlikle direkt D'ye atıyorum. Sadece can doldurma üzerine bir ekipman diyebiliriz. Dev eldivene gelelim. Bir zamanın dediğim gibi en aktif kullanılan ekipmanlarıydı. Fakat dikenli top geldikten sonra popülaritesini baya baya yitirdi ama güçlü mü güçlü. Ona hakkını verelim. O yüzden ben bunu A'ya ya da B'ye atacağım. Yine kararsız kaldım. A'ya atalım hadi. Efsane bir ekipman. Koruyucunun öfke taşı. Koruyucunun öfke taşı bence çok güzel bir ekipman. Alev topuyla birlikte koruyucu yürüyüşünde kullanılıyor ya da ordu yavaş bir orduysa hemen öfke taşını kullanıyorsunuz. Ben bu ekipmanı açıkçası S ile A arasında kaldım ama yani aktif olarak kullanıldığı için S'ye koyalım, geçelim. Sıradaki ekipmanımız vampir bıyığı arkadaşlar. Vampir bıyığını da ben geldiği günden beri kullanmıyorum. O yüzden açıkçası yani ya C'ye koyacağım ya D'ye koyacağım. Hani belediye binası dış tarafında bir barbar kral yürüyüşünde verim veren bir ekipmandı. Ta ki yılan bilekliği gelene kadar. Yılan bilekliği geldiğinden sonra hani aktif olarak yılan çıkartıyor ve çılgınlarca barbar kralın tanklama işlemini üstleniyor. O yüzden vampir bıyığının kullanımı çok çok azaldığı için ben bu ekipmanı D'ye koymak istiyorum arkadaşlar. Barbar Kral'ın öfke şişesindeyiz. Vallahi da billahi da adını unutmuşum. Yani uzun zamandır kullanmıyorum. Yani videoya ara verdim. Hemen bir oyuna girdim. Bu neyin ekipmanıydı diye bir baktım arkadaşlar. Yani bu da çok geri kalmış bir ekipman. Ha, bunu D'ye koymam. Bunu C'ye koyarım arkadaşlar. Çünkü Barbar Kral çıldırıp güzel verim veriyor. O yüzden açıkçası C'ye koyacağım. Hani alt taraftaki D'ye göre üst taraftaki C biraz daha kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Kraliçenin şifacı kuklası. Güzel bir ekipman. Ta ki çok fazla kullanılmadığını belirtelim. Ama kesinlikle gidip D'ye, C'ye, B'ye koyabileceğimiz bir ekipman değil. Ekstradan asker veriyor. Ha, ben bu ekipmanı gidip S'ye de koymam ama A'ya gönül rahatlığıyla koyarım arkadaşlar. Dikenli top. Dikenli top hiç tartışmasız bir şekilde direkt S'ye koyacağımız bir ekipmandır. Bu ekipman 8 tane 9 tane savunmaya hasar veriyor ve süreden patlamanızı özellikle engelleyebiliyor. Ağır savunma noktasına bastığınızda bütün savunmaları yıkmanıza yardımcı oluyor. Bombastik bir ekipman diyebiliriz. Koruyucunun sonsuz büyük kitabı. Son zamanlarda bir nerf yemiş olsa da bence oyunun en güçlü ekipmanlarından arkadaşlar. Yani bu ekipman nerf yedikten sonra bazı insanlar öfke taşıyla şifa kitabı kullanmaya başladı koruyucuda ama bence sonsuz büyük kitabın yerini tutmuyor. Yani her ne kadar bu ekipman nerf yedikten sonra Ejder Zeppelin saldırısı bitecek edecek desek de sonsuz büyük kitabı doğru noktada bastığınızda Ejder Yeti klonu da yapılıyor. Her türlü her askerde kullanılan bir ekipmandır. Ben bu ekipmanı giderim S'ye koyarım arkadaşlar. Kraliyetin kalkanı. Kraliyetin kalkanı tamam eyvallah, savunmalara hasar veriyor, vırrıktır cırrıktır. Bu ekipmanı alıp D'ye koymam. Çünkü ara sıra hani ne bileyim süper cadı yapıyorsam şampiyonda roket mızrak kalkan kullanarak bir bölge temizliği gerçekleştirebilirim. O yüzden ben bu ekipmanı C'ye koymak istiyorum.
Aynaya geldik. Ekstradan iki kahraman çıkıyor ki ta ki şunu da paylaşalım. Kahramanlar zaten çok güçlü arkadaşlar. Yani iki tane daha kahraman çıkartmak çılgınlıktır yani. Böyle bir ekipman yoktur. O yüzden hemen yapıştırdım. Evet, koruyucunun şifa kitabı. Bu da çok güzel bir ekipman. Özellikle şampiyon yürütüp geri çağırıyorsanız ve yürüttüğünüzde şampiyonun illaki canı düşüyor arkadaşlar. Kullandığınız ordunun da canı düşüyor. Bu kitap sayesinde özelliğini bastığınızda hem askerlerinizin hem de geri çağırmış olduğunuz şampiyonun falan filan canını doldurabilirsiniz. Kesinlikle S1 ekipmandır. Barbar kuklası. Oyun ilk başladığında bu ekipmanı çılgınlarca kullanıyorduk. Çünkü mecburiyetten. Ama şimdi artık kimse yüzüne bakmıyor. Supercell buff üstüne buff getiriyor. Sürekli barbar sayısını arttırıyor. Barbarın gücünü arttırıyor, ediyor falan filan ama nafile. Yine kullanılmıyor. Kesinlikle D'ye atacağımız bir ekipman. Evet, gelelim Minyon Prens'in halterine. Bu ekipman da güzel arkadaşlar. Bir bölge temizliği yapmak istiyorsanız uzaktan uzaktan çıtır sıkıyor. Onu belirtelim. Ve bu doğrultuda bu ekipmanın da kesinlikle D'ye C'ye konmayacağını belirtelim. Bence B'ye yakışan bir ekipman olacaktır. Şöyle B'ye alalım. Evet, Barbar kuklası için ne söylediysek aynıları okçu kuklası için de geçerlidir. Bunu da hiç düşünmeden şöyle D'ye atalım. Tabii bu ekipmanları kullanan dostlarımız da var. Ama yani biraz da mecburiyetten kullanıyorlar. Diğer ekipmanların seviyesi düşük oluyor vesaire gibi. Minyon Prens'in kara küresi. Arkadaşlar çok aktif bir ekipman. Hem kara saldırısında hem hava saldırısında mükemmel bir şekilde iş yapıyor. Efsanevi bir ekipman değil bu da ama kesinlikle bir S'yi hak ediyor. O yüzden S'ye koydum. Yılan bilekliği. Yılan bilekliği zor modda belirttiğim gibi Barbar Kral için mucizevi bir ekipman. Dış tarafta maksimum seviyelerde özellikle çok fazla yılan çıkartıyor ve çıkartmış olduğu yılanlarla birlikte acayip bir kalkan oluşturuyor yani Barbar Kral üzerinde. Çünkü savunmalar yılanlara sıkarken Barbar Kral'ın canı düşmüyor. Ben bu ekipmanı kesinlikle S'ye koyarım. Ama S'ye koyduğumuzda muhtemelen insanlar bizi linçler. Bu arada Efsane Lig'de de çok kullanılıyor. Yani bir yandan Klan Savaşı Lig'de de kullanılıyor. Ya bunu A'ya koyalım. Hem sizin gönlünüz olsun hem benim gönlüm olsun. Okey. Gelelim Minyon Prens'in minik çıkartmış olduğu minyonlara. Bu da güzel bir ekipman. Burada görünmezlik sağlıyor Minyon Prens'e. Bir yandan görünmezlik sağlayınca bu askerler çıkınca Minyon Prens'i güdümlülerden, kırmızı bombalardan ya da savunmalardan koruyabiliyorsunuz. Ha, bunu ekipmanı alıp S'ye koymam arkadaşlar. Ama A'da güzel bir yeri var benim için. Gelelim Kraliyet Şampiyonu'nun hız şişesi. Şimdi burada insanlar ikiye ayrılacak. Roket mızrak mı, hız şişesi mi? Şampiyon yürüyüşünde. Şimdi daha fazla savunma temizlemek istiyorsanız roket mızrak. Ama şampiyonunuzu daha güvenli yürütmek istiyorsanız hız şişesi. Çünkü roket mızrağı basıp şampiyonla yürüyüş yapmak isterseniz fazladan savunma alıyorsunuz ama bazı noktalarda dev bombalar çıkıyor. Görünmezliği hafiften kaçırıyorsunuz. Şampiyon o noktada ölebiliyor. Ama hız şişesi kullanırsanız çok daha garanti, rahat bir şekilde yürütüyorsunuz. Çünkü canını dolduruyor. O yüzden daha avantajlı. Roket mızrak kullanıyorsanız genellikle elinizde geri çağırma değil de kahraman canlandırma bulunması daha mantıklıdır. Hız şişesi kullanırsanız geri çağırma büyüsü kullanmak daha mantıklıdır.
Yani bunu da alalım. Bu S'lik bir ekipman değil arkadaşlar. A'ya koyalım. Roket mızrakla kafa kafaya ne de olsa. O yüzden oraya koydum. Binici kuklası. Binici kuklası eskiden çok güçlüydü. Şampiyon ölümsüz gibi bir şeydi. Ama ondan sonra hemen bir nerf getirdiler. Binicinin seviyesini düşürdüler vesaire yaptılar. Ben yine bunu kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü şampiyon belli bir noktada sıkıntı yaşayınca özelliğine basıp ekstradan asker çıkarttırıyorum ve çıkartmış olduğu askerle birlikte şampiyonun biraz da olsa tanklamasını sağlıyor. Ha, çok verimli bir ekipman mı? Değil. Ama mecburiyetten kullanıyorum. Yani ya hız şişesi kullanacağım ya bunu kullanacağım. Geri çağırmalı bir saldırı yaptığım için binici kuklasını tercih edip özelliği orduyla birlikte basıyorum. Ha, çok fazla savunma varsa, yürüyüş yapacağım etap bayağı sıkıntılıysa, orayı komple temizlemek istiyorsam hız şişesi kullanıyorum. Ben binici kuklasını da A'ya koyarım ama hani A mı B mi bir arada kaldım. Yani B'ye de koyabilirdim arkadaşlar. A'lık bir ekipman değil, B'lik de değil, tam arasında bir ekipman bence. O yüzden hadi A'ya koyalım, gönlü kırılmasın dedim. Ne de olsa biniciyi severiz. Şimdi gelelim Minyon Prens'in kiloduna. Minyon Prens'in kilodu kendisine güzel bir kalkan sağlıyor. Özellikle ejder saldırılarında vesaire anka kuşuyla birlikte çok verimli. Ben bu ekipmanı S'ye koymam. Çok fazla kullanmadığım için bu arada. Yani benim için kara küre ile birlikte şu diğer minyon ekipmanı daha güzel. Çünkü onu kullanmamın sebebi hani görünmezlikten dolayı ama bu da çok güzel. Bunu da A'ya koyarım abi. Bu da A'ya konulacak bir ekipman. Alev topuna geldik. Hiç düşünmeden direkt S'ye koyarım. Çok güzel bir bölge temizliği, çok güzel bir alan temizliği yapıyor. Mesela alev topunu hiç kullanmayan insanlar da gidip onu B'ye, C'ye, D'ye koyabilir ya da A'ya koyabilir. S'ye niye koydun diyen de çok fazla çıkabilir. Haklısınız ama benim tercihim olduğu için alev topu kullanımı da keyifli bir saldırı olduğu için ben S'ye koyuyorum. Her ne kadar son zamanlarda kullanmasam da. Gelelim son ekipmanımıza. Minyon Prens'in kara tacı. Açıkçası bu ekipmanı çok fazla kullanma şansım olmadı. Demo hesaptan bir 4-5 tane saldırı yapmıştım. Orada kullanımını gerçekleştirdim. Güzel bir ekipman ama hani S'ye mi gider, A'ya mı gider, B'ye mi gider birazcık aradayım. Açıkçası S'ye koymayacağım ama A'ya koyacağım. Çok fazla denemediğim için bu da. Hani bu konuda biraz daha tecrübem olsaydı S ya da B'ye koyabilirdim. Ama az savaş yapıp başarılı sonuçlar aldığım için A'yı tercih ettim. Genel olarak benim sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Hangilerini beğendiniz, hangilerini beğenmediniz? Lütfen yorumlarda yazınız. Şöyle genel bir kontrol yaptığımda güzel sıraladık ya. Bence 10 numara 5 yıldız oldu. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. İnşallah videomuz hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.